Arif? Arif? Anam kurban olurum. Sen çıktın mı be? <laughs> Hoş geldin. <laughs> Geçmiş olsun be. Anam hiç haberimiz olmadı ya, çıkacaktın insan bir haber uçurmaz mı? <laughs> Ay, neyse çıktın ya çok şükür. Nasılsın, iyi misin? Acı kilo vermişti ama olacak tabii o kadar artık.
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın?
Nasıl olayım be? Bizim durumumuzda nasıl olunur ki?
İş güç.
Yok. Nerede? Aslında bir iş bulduydum biliyor musun? Güzel de kapıydı. Da sonra bu olaylar olunca girdiğim gibi çıkıverdim işte.
Para meselesini ne yaptın?
Tanıdık tanımadık herkese borç. Zaten şimdi de bir iş görüşmesinden geliyorum. Ama beğenmediler beni. Neyimi beğenmiyorlarsa. Gerçi dediler böyle biz size haber ederiz ararız filan da. Ben anladım muşmula suratlarından. Bir halt çıkmaz oradan. Baharlar da kampa gitti.
İyi. Neyse kaçtım ben. Görüşürüz sonra.
Nereye gidiyorsun be böyle kahveyi boş bırakıp?
Kahve Talat'ın artık.
Nasıl? Ay. Nasıl Talat'ın be?
Borca karşılık. Adamın arabasını pert ettik.
Ya kıçı kırık araba için kahve verilir mi be? Alo, sana diyorum Arif. Ya ben Talat senin yerine bakıyor sanıyordum, öyle değil mi yani?
Değil Ceyda. Değil.
Kız nasıl değil be? Niye verdin kahveyi? Sen ne yapacaksın?
Uydurma. Hep öyle dersin sen. Lafa gelince çok.
Seni görünce dilim çözülüyor.
<laughs>
Anladın mı?
Anladım diyelim. <laughs>
Birader, hayırdır?
Hayır hayır. Merak etme aslanım.
Ne ayak bunlar ya?
Vallahi onu Yusuf Efendi'ye soracağım.
O niye?
Ne demek niye Arif? Sor babacığına da anlatsın bunlar kimlermiş, necilermiş. Ben de bilmiyorum ki. Her gün başka birileri girip çıkıyor eve.
Baba! Baba! Baba!
Arif?
Ne yapıyorsun?
Hiç. Oturuyorum. Ne yapacağım ya? Yıkanıyorum.
İyi tamam, çabuk çık.
Allah Allah.
Şükür çıktın sonunda. Kırklandın içeride be.
Ya temizlik de mi suç be? Oh ne güzel bir rahatladım. Sen niye dayandın kapıya Allah aşkına?
Ben yokken apartmana yeni birileri mi taşındı?
Yok canım. Ee, ya apartmanda boş ev mi var? Sanki bilmiyorsun.
Gel otur gel. Kaçma hemen gel.
Ya üstümü giyineceğim.
Ya sonra giyinirsin gel. Otur şuraya iki dakika. Hadi.
Şükürler olsun.
Ee, söyle bakalım. Sen yine ne işler karıştırıyorsun? Ben apartmandan girerken birileri çıkıyordu. Kimdi o meymenetsizler?
Ya ben nereden bileyim? Ben bekçi miyim? Kim giriyor, kim çıkıyor nereden bileceğim?
Ceyda babana sor dedi. O boşuna ortaya laf atmaz.
O Ceyda var ya Ceyda, önce kendine baksın. Aylardır kira falan ödediği yok. Bahar desen o da öyle. Kahveyi de Talat'a bıraktın. Oradan da bir şey gelmiyor. Sen tabii içeride rahattın. Ekmek elden su gölden. Acaba hiç düşündün mü? Ha? Acaba babam ne yapıyor bu garip adam? Bir şey yedi mi içti mi diye düşündün mü hiç be?
Baba, sadede gel. Kimdi o tipler?
Ya kimse değil be. Yani ya ben arada sırada o evi kiraya veriyorum da.
Hangi evi?
Şeyin evini işte. Sa- Sarp'ın evini ya. Yani.
Ne? Ya sen kafayı mı yedin? Adam altı aylık kirasını peşin vermiş o evin. Sen kimin evini kime kiralıyorsun?
Ya Arif niye sinirleniyorsun bu kadar anlamıyorum ben ya. Ya adam kirayı ödedi de mezardan kalkıp gelecek hali yok ya. Hem sonra ben orayı saatliğine veriyorum oğlum ya. Yani böyle geliyorlar gidiyorlar. E, kimseye zararları da yok.
Ya ne demek zararları yok? Burası genel ev mi?
Ya niye genel ev olsun canım?
Ya ne o zaman? Tutan insan niye saatlik tutar?
Ya canım ben nereden bileyim? Niye tutarsa tutar.
Kendi bilecekleri iş.
Fesubhanallah. Ya deli misin sen be adam?
Ya yeter Arif, yeter ya. Senin yüzünden kendi binamızda misafir olduk ya. O zaman gidersin adam gibi toplarsın kirayı. Dayanırsın Ceyda ile Bahar'ın kapısına.
Ya insanların halleri mi var kira düşünecek? Bir de gidip kira mı isteyeyim? Zaten başlarına gelenler...
Ya bana ne onların başlarına gelenlerden ya? Allah Allah! Ben mi besleyeceğim milleti? Oğlum hayır kurumu mu lan burası? Ya düşünsene biz ne yapacağız? Biz nasıl geçineceğiz? Ne yiyeceğiz? Ne içeceğiz ya?
Herkes ne yapıyorsa biz de onu yapacağız. Çalışacağız.
Hadi be oradan. Bu yaştan sonra el kapısında çalışmam ben.
Tabii canım. Gençken çok çalışın sanki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.